Carvokal'e hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Volkswagen Tayron. Aracımıza ses sistemi uygulaması gerçekleştirdik. Ancak bu videomuzda montaj kısmından bahsetmeyeceğiz. Bu videoda DSP nasıl ayarlanır ondan bahsedeceğiz. DSP'mizi Audison'un Prima serisi Soundman'i ile yapacağız. Şoför koltuğuna bir manken koyacağız. O manken otomatik olarak bütün ayarı yapacak. Sistemde neler kullandık? Aracın ön kapılarında Audison'un APK-163 3 yollu komponentlerini kullandık. Bunları pasif bir şekilde kullandık. Aracın orijinalinde 3. yol var, midrange yolu var ön kapılarda ama buralar boş. Oraları doldurduk. Woofer'larını değiştirdik ve ön direklerdeki tweeter'ları değiştirdik. Aracın arka kapılarında ise APK-165 2 yollu komponentlerini kullandık. Hem alt taraftaki 16 santim komponentleri değiştirdik hem de üst taraftaki tweeter'larını değiştirdik. Bu araçta subwoofer olarak yine Audison'un APBX-10DS kendinden kabinli pasif subwoofer'ını kullandık. Bütün bu sistemi Audison'un Forza serisinden AF M5.11 DSP'li amfisiyle besledik. 5 kanallı bir amfi, 11 kanalda işlemcisi var. Amfiyi sağ taraftaki yolcu koltuğunun altına yerleştirdik. Şimdi ayar kısmına geçeceğiz. Bütün bağlantılarımızı tamamladık. Ayarı nasıl yapıyoruz? Aşama aşama sizinle beraber paylaşacağız. İlk ürünümüz ayar için Audison'un Bit Tune ürünü. Bit Tune bir ana üniteden bir de 5 adet mikrofondan oluşan bir aparatla beraber geliyor. Eskiden ayarı direkt bununla yapıyordunuz. Bunu sürücü tarafına konumlandırıyordunuz. Buradaki 5 adet mikrofonla beraber hem sahnelemeyi yapıyordu hem de equalizer ayarını yapıyordu. Burada diğer bağlantı soketleri var işlemciye girebilmek için. Az sonra bütün detayları bağlantılarıyla beraber göstereceğiz. Bittune'un kendisini de şu şekilde göstereyim. Bağlantı RCA girişleri var. Buradan direkt speaker'da bağlayabiliyorsunuz. Bu arka tarafta mikrofon girişlerimiz mevcut. Yine burada out RCA'larımız var. Bilgisayar bağlantımız, USB out'umuz, adaptör girişimiz ve power tuşumuz şeklinde Bit Tune. Gelelim Soundman'e. İşte bu da Audison'un son teknoloji ayar ünitesi olan Prima serisinin Soundman'i. Burada gördüğünüz gibi bir adet manken var, bir de mikrofonumuz var. Bu mankenimiz şu şekilde. Yine bunu aracın sürücü koltuğuna konumlandırıyoruz. Burada görmüş olduğunuz sağ ve solda kulakların içerisinde mikrofon mevcut. Bu mikrofon sayesinde teypten gelen sinyalleri ölçerek hem frekans ayarını, hem equalizer ayarını, hem de hoparlörlerin sürücüye olan uzaklığını hesaplayarak otomatik bir şekilde ayarı yapmış oluyor. Bu da normalde daha önceden kullanılan eski bir teknoloji. Bu adamı koyamayacağınız yerlerde, mesela teknede ya da motosiklette bir sahneleme ya da hoparlör uzaklığı, frekans kesimi, equalizer ayarı yapmak istediğiniz zaman bunu kullanıyorsunuz. Biz şimdi bunu kullanmayacağız çünkü burada Soundman'in kulaklarındaki mikrofon işimizi görecek. Şimdi öncelikle Soundman'i arabaya kuralım. Hemen arkasından bilgisayarımızı açıp programlarımızı Kullanmaya başlayalım. Şimdi Soundman'in kafa aparatını montajlayabilmek için şöyle bir alet var elimde. Bunu sürücü koltuğunun üzerine öncelikle bunu montajlıyorum. Şu şekilde tam kafalığın olduğu yerin üzerine ortalı bir şekilde buradan da sıkıştırıyorum. Sağlam bir şekilde durabilmesi için. Şimdi bunu yerine koydum. Ön tarafa mankenimizi koyalım. Soundman'in üzerindeki mikrofonların iki adet kablosu var. Bunları yerine takıyorum öncelikle. Birincisini taktım. Hemen ikincisini de taktım. Sonrasında Soundman'i yerine yerleştiriyorum. Bunu yerleştirdikten sonra bir ayar daha yaptım. Tam sabitleyebilmek için. Şu anda Soundman sürücünün tam oturma pozisyonuna geldi. Buradan aldığı datayla program üzerinden işte bu kulaklardan aldığı veriyle birlikte o bütün sahnelemeyi alıp müziği tamamen sürücünün olduğu yere odaklanacak ve müziğin bütün detaylarını burada duyuracak. Şimdi mikrofonların Bittune'a girişini yapıyorum. Birincisini taktım, ikincisini de taktım. Hemen burada 12 volt adaptörümü taktım. Bir yanındaki terminale de bilgisayar bağlantımı gerçekleştirdim. Buradaki USB out çıkışından da M5.11 DSP'mize girişimizi sağlayacağız. Ayar işlemlerine başlayacağız. Hemen o koltuğumuzun altında amfimiz var. Buraya girişini sağladık ve artık Bittune'un bütün bağlantıları tamam. Enerjiyi verip şu kablolarımızı dışarı alacağım. Bittune'u burada sürücü koltuğunun üzerine bırakabilirim. Bu kablolarımı dışarı alacağım. Kapıyı bir tık kapatacağım arabanın sessiz kalması için. Dışarıdan çok ses gelmemesi için. Şimdi enerjiyi vereceğim. Biraz da programı açayım. Onun üzerinden biraz anlatayım. Şimdi aracın teybinde Audison'un sitesinden indirdiğimiz sesler var. O sesleri çalıyoruz. Bu sesler sayesinde burada görmüş olduğunuz gibi sağ, sol, arka ve ön girişlerimizin çıkış voltajlarını ölçüyoruz. Yani teybin kaç volt verdiğini burada otomatik olarak ölçüyor. Bu sayede de nokta atışı bir dengeleme yapabiliyoruz. Çünkü bütün çıkışların voltajları birbirinden farklı. Şu ana kadar ön solu ölçtü 7.3 volt. Ön sağ 6.6 volt. Arka sol 7.3 volt. Bunlar otomatikte 11 voltta geliyor. Şimdi arka sağda ölçümünü bitirecek. Bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Şimdi bir sonraki adımda giriş gecikmesi ve polarite kontrolü, yani artıyı eksiği kontrol ediyor burada otomatik olarak. Bizim bağlantımızda bir hata var mı yok mu onu görüyor. Burada tabii daha hızlı bir ölçüm yapıyor. Yine burada araçtaki sesi değiştirdik. Buradaki artı ve eksilerimiz tamamen doğru çıktı. Yani polarizasyonlar doğru çıktı. Ön sol hoparlörde 2,6 milisaniye gecikme var. Ön sağ hoparlörde 2.6 milisaniye gecikme var. Arka sol hoparlörde herhangi bir gecikme gözlemlenmemiş. Arka sağ hoparlörde de neredeyse gecikme yok gibi 0.02 milisaniye. Bunlar tamamen orijinal teybimizin verdiği gecikmeler. Sıradaki işlemimiz giriş equalizer'ımızı ölçüyor. Aslında bizim teybimizi biz equalizer ayarlarını flat'te bırakmamıza rağmen Bu araçlar fabrikasyon olarak teypler bir şekilde kodlanıyor. Kodlanma olduğu için illaki equalizer'da bir ayar oluyor. Sonradan takılan teyplerde, aftermarket cihazlarda buradaki equalizer ayarı dümdüz gelecektir. Ama fabrikasyon aracın kendi hoparlöründe görmüş olduğunuz gibi mesela şu anda ön solu ayarlıyor. Yine burada parça sesini de arkadan duyuyorsunuz. Burada ayarı gördüğünüz gibi sadece bize bir ölçüm veriyor. Bu ölçüm sayesinde diğer ayarlara başlayacağız. Birinci kanalı işledi. Bakın burada grafikte farkı görüyorsunuz. Şu anda aracın orijinal teybinde düz bir çizgi oluşturmaya çalışıyor. Yüksek frekansları düşürüyor, düşük frekansları ise arttırıyor. Bu sayede aracın çıkışını dümdüz bir hale getiriyor. Sıradaki ayarımız aracın içerisinde ne tarz hoparlörler kullandık. Birinci çıkışımız sol ön kapıda 3 yollu pasif komponentı seçtik. İkinci çıkışımız sağ kapımız. Sağ kapımızda da yine aynı şekilde 3 yollu pasif komponentlerimiz var. Üçüncü çıkışımız sol arka çıkışımız. Sol arkada 2 yollu pasif komponentimiz var. Yani crossover kullandık. Dördüncü de sağ arka yine pasif 2 yollu komponentimiz. Beşinci kanalımızda ise subwoofer'ımız var. Bu şekilde bütün çıkışlarımızı girmiş olduk. Bundan sonraki aşamaya geçiyoruz. Kurulum asistanımızın son ayarında ise araçta bir DRC kullanıyorsanız, yani DSP kontrol eden bir modül kullanıyorsanız araca her bindiğinizde belirli bir ayarda açılması için, yani hangi setup'ta açılmasını istiyorsanız, diyelim 3. setup'ta dinlediniz aracı, evinize gittiniz, sabah bindiniz, 1. setup'ta açılsın. Yani hangi setup'ta açılmasını istiyorsanız, subwoofer nasıl çalsın istiyorsanız hazır ayarların olduğu bölüm burası. Biz bu araçta DRC kullanmadığımız için, tek bir setup kuracağımız için burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Sonraki adımına geçiyoruz. Kurulumumuz tamamlandı. Şimdi bilgi ve eğlence sisteminin sesini kısın diye bir uyarı verdi. Bu şekilde kurulum sihirbazını tamamlamış olduk. Görmüş olduğunuz gibi kesimleri burada yapıyor. Şu anda bütün ayarları cihaza aktarıyor. Yani DSP'nin üzerine aktarıyor. Bilgisayara aldığı veriyi şu anda DSP'ye aktarıyor. Aktarmasını bitirecek. Burada görmüş olduğunuz gibi kanallarımız geldi. Birinci kanalımız 3 yollu, ikinci kanalımız 3 yollu, üçüncü kanalımız 2 yollu, dördüncü kanalımız 2 yollu, beşinci kanalımız subwoofer. İşte bu noktadan sonra artık direkt iş Soundman'e kalıyor. Akordonun hemen kurulum sihirbazını açtım. Başlat dedim. Sistemi okuyor. Otomatik seviye hizalama, otomatik zaman hizalama ve otomatik equalizer gecikmeleri, ses seviyesini ve equalizer'ı ayarlayacak dedik otomatik olarak. Çıkışlarımız burada. Zaten girmiştik daha önceden. Hedef yerimizi flat'te bıraktık. Mikrofon seviye kalibrasyonumuza dokunmuyoruz. Gecikme süremiz 5 saniyede. Alt volümümüz eksi 3 desibel. Şimdi Akkordo'da üzerinden ayarlamaya başlıyor. Geriye doğru saydı. Sinyal düşük uyarısı verdi. Hemen buradan yeşili görene kadar, evet yeşili gördüm. Sinyal artık tamam dedi. Sonrakine bastım. Hemen şimdi başladı.
Başlatıyoruz. Yeniden yeri sayımımız başladı. Şu anda aracın içerisinde ölçüm yapıyor. Artık biraz daha sessiz olacağız. Ayarlamalarımız tamamlandı. Artık dosyamıza kaydedebiliriz. Buradan bitti diyorum. Gördüğünüz gibi bütün ayarları komple değiştirdi. Kanal kanal değiştirdi. Yolları değiştirdi. Mesafeleri koydu. Gördüğünüz gibi bakın burada gecikmeler komple değişti. Mesela sağ arkaya hiç gecikme vermedi. Subwoofer'a 9,47 milisaniye. Sol ön 5.1. Sağ ön 2.7. Sol arka 4.57. Sağ arka 0. Buradan da equalizer ayarlarını tek tek görebiliyoruz. Mükemmel bir sistem yaptı. Eksi 24 desibelde sistemimiz, gain'imiz, kazancımız çok açık değil. Buradan artık farklı kaydet diyorum. Aracımızın modelini giriyorum. Kaydet diyorum. Daha önceden aynı dosyamız vardı. Dosyayı değiştiriyorum. Ola ki herhangi bir şekilde ayarlar amfiden silinirse yeniden bu dosya üzerinden ayarları aynı şekilde aktarabiliyoruz. Şimdi bütün sistemimizi söküyoruz. Aracın içine geçelim. Bir iki tane parçayı birlikte dinleyelim. Bütün ayarlamalarımız bitti. Şimdi kısa kısa telife takılmadan parçaları size dinleteceğim.
And who is the one you're clinging to? Is she?
Evet, sistemimizi ayarladık. Aracımızın bütün ayarlarını bitirdik. Şimdi aracı araç sahibine teslim edeceğiz. Siz nasıl buldunuz sistemi? Yorumlarda muhakkak görüşlerinizi belirtin. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.